Bugün Fujifilm kameraları hakkında konuşacağız. Ne yapıyorlar, ne yapamıyorlar birazcık bunlara bakacağız. Elimizdeki bütün Fujifilm kameraları dizdik şu anda. O yüzden de ne yapıyoruz? Telefonla çekiyoruz bunu. iPhone on dört Plus'la çekiyoruz. Bu arada onun da bilgisini verelim. Şimdi Fujifilm'in çıkarttığı makineler böyle önümüzde dizili. Şimdi ne var elimizde? X T otuz var, X S on var, X T beş var ve X H iki S var. Yani hani aslında şeye göre sıraladık. En zayıfından diyelim en güçlüsüne doğru sıraladık. Tabi burada hani geçişler olabiliyor. Mesela kimisi şey diyor, X T beş X H iki S'ten daha iyi diyor. İşte kimisi diyor ki X H iki S hepsinden daha iyi diyor. Kimisi diyor ki X T otuz eski ama aslında performansı X S ondan daha iyi diyor. Birçok tabii farklı şeyler var. Biz şimdi bugün ne yapacağız? Bunları sadece konuşarak veya atıyorum ki Google'da bulabileceğiniz bilgilerle değil, testlerle yapacağız. Ne yapacağız? Bir kere aynı ortamda, yani hani aynı ışık ortamında, yani kapalı bir alanda bu makinelerin I S O performansını size göstereceğiz. Yine bütün ayarlar aynı olacak ve fotoğraf çekeceğiz. Buradaki grenlenmeyi falan görebileceksiniz. Karanlık bir ortam olmasını özellikle tercih edeceğiz ve e, I S O performanslarını çok daha rahat bir şekilde görebileceksiniz. Şimdi biz tabii ki hani aynı anda yapamayacağımız için şu anda hani size e, bu daha sonradan çekeceğimiz veya daha önceden çekmiş olduğumuz görüntülerden I S O performanslarını şu anda görebilirsiniz. X T otuzun, X S onun, X T beşin ve X H iki S'in aynı ayarlarda, aynı ortamda çekilmiş fotoğraflarını şu anda görüyorsunuz. Daha sonrasında ise yine en çok sorulan sorulardan biri videoların stabilizasyonu nasıl? Bunun da testini yapacağız. Aşağı yukarı yine aynı ortamda, aynı ayarlarda yürüyerek veya koşarak böyle hafiften bütün I B I S, O I S, işte D I S hangisi varsa yani bütün özelliklerini açıp herhangi bir renk uygulaması yapmadan yine hepsiyle birer kısa video çekeceğiz ve çektiğimiz videoları da şimdi size gösteriyoruz. Bunun dışında bir de hani log çekimler yapabiliyor bu makinelerin hepsi. Yine aynı ortamda, aynı ayarlarda log şekilde çekim yapacağız ve bu çekimi yaptıktan sonra da üzerlerine aynı L U T'u atacağız ve aynı L U T'u attıktan sonra bunların arasındaki sensördeki yani hani o renk uzayı dediğimiz, hani renk çeşitliliği dediğimiz hani renk profillerini daha rahat görebileceksiniz. Hepsi Fujifilm ama tabii ki çıkış yılları ve hani sensörleri özellikleri farklı olduğu için hangisi sizin daha çok hoşunuza gidecek? Bunu da şimdi de o görüntüler geliyor ekrana.
Peki bu makinelerin e, dediğimiz gibi hani en temel, en çok istenilen I S O performansını, video stabilizasyonunu ve log çekimlerinin üzerine L U T atılmış hallerini şimdi size gösterdik. Bunun dışında peki fiziki olarak hani kullanım şartları neler oluyor diye soruyorsanız şimdi birazcık da onlardan bahsedelim. Şimdi e, bu makinelerde X T otuz en eski olanı, aslında bence ama en güzel görüneni yani. Hani baktığınız zaman güzel görünüyor. Hani bunun metal seçeneğini almışız. Menüler arasında baktığımız zaman da yukarıdan baktığımız zaman X T otuzda ve X T beşte yukarıda tekerlekler var, kadranlar var. Bunlarla ayarlarınızı yapıyorsunuz. Birazcık daha hani manuel akışa daha uygun gibi. Hani kendiniz direkt görerek böyle hani birazcık daha tat alarak yapmak istiyorsanız bu makineler daha uygun. X S on ve X H iki S ise üzerinde daha pratik, daha hani klasik hani bu Canon'lardan, Nikon'lardan alışık olduğumuz tekerlekler var. Bunlar da bu şekilde gidiyor. Onun dışında ergonomi olarak baktığımız zaman, elde tutma olarak baktığımız zaman X T otuz bayağı küçük bir makine. X T otuz küçük bir makine ama yani şuradan şu hareketle görüyorsunuz hani güzel bir şekilde aslında ele tutulabiliyor ve hafif aynı zamanda. Ben mesela daha çok iş için değil de kendim seyahatlere falan gittiğim zaman mesela X T otuzu tercih ediyorum. Aynı zamanda bu X T otuzun içerisinde de yine gerçi bütün makineler yapılabiliyor ama Fuji X Weekly'den aldığımız hani verilerle ayarlar yapıp hani farklı farklı ayarlarda çekim de yapabiliyoruz. Bununla da ilgili belki birkaç fotoğraf koyarız buraya şimdi. X T otuz ergonomi olarak çok rahat demeyebilir bazıları. Yani hani şu el tutma kısmı var ya şurası. Şurası birazcık küçük görünüyor olabilir ama ben açıkçası rahat ediyorum. Çekimi kolay, taşıması kolay ve hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Ama video performansı için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Video performansında hani maalesef stabilizasyonu falan çok olmadığı için e, burada bazı sorunlar yaşanıyor. Ama bence fotoğraf için hani seyahate gidiyorsanız ediyorsanız bu tarz ufak makineler gerçekten çok iyi. Çünkü hani burada diyorsunuz ki yani ne, ne var ki ya iki yüz gram üç yüz gram diyorsunuz, hani beş yüz gram diyorsunuz. Ama ne oluyor? Burada bu belli bir süre sonra, hele ki yani böyle bir yere gezmeye gittiyseniz on bin on beş bin adım atıyorsanız belli bir süre sonra artık size böyle bu zulüm gibi gelmeye başlıyor küçük ağırlıklar bile. Daha sonra geldiğimiz zaman X S on'a gelelim. X S on gerçekten bir fiyat performans canavarı bana göre. Ergonomi olarak hani X T otuzdaki gibi şu tutma kısmı çok küçük değil, biraz daha büyük. Elinize aldığınız zaman kavraması biraz daha net yani hani. O yüzden birazcık daha iyi bir durumu olduğunu düşünüyorum. Onun dışında geçen fiyat performans ürünü dört K'da otuz F P S'e kadar video çekebiliyor. Kendi içerisinde stabilizasyonu var. Aynı zamanda çok ağır da değil, çok hafif de değil. O yüzden küçük bir el tripodu kullandığınız zaman kendinizi de çekebiliyorsunuz, taşıyabiliyorsunuz ki bizim en son bir Milano vlog vardı. Burada mesela ben hani bunu X S on'la çektim yani çoğu kısmını. Orada hani dediğim gibi hem karşıda kendimi de çekebildim. Aynı zamanda dış kısmı da çekebildim. Bu kısımda bir avantajı var. X T beş en son gelen canavarımız, arkadaşımızın makinesi. Bu da gördüğünüz gibi X S on kadar şuradaki tutma yeri derinlikli değil. Biraz daha X T otuza benziyor. Hani aynı aileden gibi göründüklerini söylemiştim zaten. Ama yine tutarken açıkçası ben bir sorun yaşamıyorum. Bir ergonomi sorunu yaşamıyorum.
Ama bunu tuttuğunuz zaman mesela artık X T beşe geldiğimiz zaman gerçekten makine tuttuğunuzu daha çok hissediyorsunuz. Hani birazcık daha kalıplı, birazcık daha böyle hani etli diyelim yani hani. Böylelikle ne oluyor? Birazcık daha hani o olaya hakimiyet hissediyorsunuz. Yani bu biraz psikolojik bir şey aslında. Yani çekiminizi etkilemiyor ama oldukça da güzel. Aynı zamanda buradaki tekerleklerde yani şeye geçme, videoya geçme ve normal fotoğrafa geçme veya atıyorum ki buradaki ayarlar arasında oynama birazcık daha kolaylaştırılmış ve çeşitlendirilmiş. Hani X T otuza göre, daha önceki makinelere göre birazcık daha iyi bir şekilde girmiş diye düşünüyorum ben. Onun dışında X T otuzun tabii ki yine hani sensörü falan da daha tabii zayıf X T beşe göre. Böyle baktığımız zaman da bazı avantajlar, dezavantajlar tabii ki herkes göz önünde bulundurması lazım. Ve şimdi gelelim en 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 pahalı makineye, en baba makineye diyelim. X H iki S'e gelelim. X H iki S'te dediğim gibi birazcık daha X S ona benziyor, akrabalık gibi. Bunun tutma alanı yine birazcık daha derin. Tutarken birazcık daha hani böyle elinizi koyma şeyiniz olabilir. Ama elleriniz de çok küçükse bu sefer de kavrayamıyorum hissi de verebilir açıkçası. Ee, yalan olmasın, bu makinenin tutuşu X T beşe göre bence daha kötü. X T beş daha iyi yani hani o konuda elde tutma konusunda daha iyi olduğunu düşünüyorum ben. Onun dışında bu zaten hani amiral makinelerden biri diyelim. dört K'da çünkü yüz yirmi F P S'e kadar çekebiliyor. altı nokta iki K çekebiliyor cropsuz bir şekilde. Bunlar tabii ki bazı avantajları ama dediğimiz gibi menü kısmı yine X S ona benziyor ve daha farklı. Artı şurada bir ekran var. Burada kaç fotoğraf çekebileceğiniz, kaç dakikalık video çekebileceğiniz, pil yüzdenizi görebiliyorsunuz. Birazcık diğer markalardan bir esinlenme olduğunu düşünüyorum. Şimdi şeye gelirsek ama X T beşe gelirsek mesela X T beşin de şu ön tarafını şöyle gösterelim. Biraz daha retro bir tasarım, birazcık daha hakimiyet gerektiren bir tasarım var diye düşünüyorum. Şimdi yine aslında aynı kısımdan gidersek X T otuzun ekranı şu arkadaki kısım tamamen dönmüyor. Ne yapabiliyorsunuz? Şöyle yukarı doğru yapabiliyorsunuz. Şöyle öne doğru açabiliyorsunuz. Birazcık aşağı doğru yapabiliyorsunuz. Bu şekilde bir ilerleyişi var. Yani genelde bunu sadece kameranın arkasındaysanız kullanmanız daha mantıklı. Şimdi buradan hemen X T beşe geleceğim. Çünkü dediğim gibi bunlar bir akraba gibi görünüyor. X T beşe de baktığımız zaman X T beşte de aynı şekilde yine ekran yukarı doğru açılıyor. Öne getirebilirsiniz. Şu şekilde aşağı doğru yapabilirsiniz. Ve burada ekstra olarak da şuradaki tuşa bastığınız zaman şöyle yana doğru da açabiliyorsunuz. Bu da X T beşte getirilen yeni bir özellik. Bu da yine daha çok hani kamera arkasında oluyorsanız daha iyi. Çünkü bu şekilde hani vlog çekmek, kendinizi çekmek birazcık zor olabilir. Ama X S ona ve X H iki S'e baktığımız zaman burada ne yapıyoruz? Ekranın tamamen açıldığını ve dönebildiğini görüyoruz. Aynı şekilde hemen gösterelim. X H iki S'te de aynı durum var. X H iki S'te de şöyle açabiliyorsunuz ve yine ekranınızı döndürebiliyorsunuz. Kendinize döndürebiliyorsunuz.
Bu şekilde bunların da ekran dönümleri şu kısımda daha iyi. Şimdi bunların bir de şöyle bir durumu var tabii ki. Ergonomiden falan bahsettik, ekrandan bahsettik. Menüleri zaten birbirinin neredeyse birebir aynısı. Yani hani içerikte baktığınız zaman menüler birebir aynı gibi duruyor. Bunun dışında hangisi hangi alanda daha iyi diye düşünürsek, yani kendi tecrübelerimden faydalanarak X T otuz dediğim gibi seyahatlerde sadece fotoğraf çekecekseniz ve hani hafiflik istiyorsanız, konfor istiyorsanız, hız istiyorsanız, hız derken yani hani kendinizin çantaya bile koysanız çantadan çıkarması etmesi falan filan daha kolay bir makine. Gerçekten hani hobi amaçlı veya seyahat amaçlı çekimlerde kullanılabilir. Aynı zamanda eğer bir stüdyonuz varsa, ofiste ürün çekimi vesaire yapıyorsanız bunlar için de bence gayet hala kullanılabilir bir makine olduğunu düşünüyorum. X S ona gelirsek, X S on yine hafifliği var. X T otuz kadar hafif değil ama X T beş veya X H iki S kadar da ağır değil. Şimdi böyle olduğu zaman da ne oluyor? Bununla aynı zamanda fotoğraf çekiminin dışında kendiniz de mesela video çekmek istiyorsanız ve kendinizi çekmek istiyorsanız vlog olarak ne yapabilirsiniz? Bunu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda dört K'da olmasa bile Full H D'de iki yüz kırk F P S'e kadar bir slow motion'u var. Hani bu yeterli diyorsanız mesela videolarınız için de kullanabilirsiniz bunu. Kendi içinde stabilizasyon olduğu için elde çekimlere de uygun. Fena değil kesinlikle. Hani üstüne yine bir kurgu programlarından hani bir daha bir stabilizasyon yaparsanız gayet yeterli oluyor. Onun dışında pil olarak da aslında aynı pili kullanmalarına rağmen X T otuzla birlikte bir tık daha pili fazla dayanıyor gibi geliyor bana. Şimdi X T beşe gelirsek gerçekten gittiniz bir şey çekeceksiniz, güzel görüntü almak istiyorsunuz, net görüntü almak istiyorsunuz, yüksek megapiksel almak istiyorsunuz. İşte o zaman alacağınız ve kullanacağınız makinelerden bir tanesi X T beş olabilir. X T beş olabilir. Video kısmı da bence gayet başarılı. Videoda da çekebilirsiniz. Burada dediğim gibi hani ekranı dönmediği için kendinizi görmeden hani çekmeye çalışabilirsiniz ama çok da sağlıklı olmayabilir. X T beş birazcık daha profesyonel, birazcık daha hani ne yaptığını bilen, ayarlarla oynamayı seven ve hani farklı ayarlarda farklı fotoğraflar çıkartmayı seven insanlar için hem daha böyle bir tatmin edici, biraz daha nostaljik, birazcık da kendi yeteneklerinizi daha çok kullanabildiğiniz bir makine olduğunu düşünüyorum. Yani eğer gerçekten, yani tabii ki bunların hepsi hem hobi hem iş için kullanılır ama bunu ben birazcık daha profesyonel böyle nasıl anlatayım, doğa fotoğrafı olsun, sokak fotoğrafı olsun, hani dış çekimlerde de gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bunların bağımsız olarak hani lensler çok önemli. Lenslere şimdi girmeyeceğiz ama baktığınız zaman X T beş bunu gerçekten size sağlayabilir. Kendinizi çok profesyonel hissedebilirsiniz. Ama tabii ki nedir? İşte şeyde taşırsanız bunu, hele ki mesela şu an üzerindeki lens on altı seksen, bu da ağır bir lens. Bununla birlikte taşırsanız gerçekten birazcık ağırlık yapabilir. Hani beş bininci adımdan sonra falan ya ben makineyi niye aldım elime diyebilirsiniz. X H iki S'e gelirsek de X H iki S de özellikle bence e, video alanında çok çok daha başarılı. Artı burada hani dört K'da log çekebiliyorsunuz, ProRes çekebiliyorsunuz ve bunların işlenmesi de daha kolay oluyor. Artı bunlar daha hızlı kartlar dediğimiz, adını unuttum kartın ya, neydi o kartın adı acaba? <laughs> Neyse görüntüsünü koyarız şimdi, kartın adını unuttum da. Daha hızlı olan e, kartlarla kullanılabiliyor. Aynı zamanda bir tane normal kart yuvası, bir tane de hızlı kart yuvası var X H iki S'in.
X T beşte de iki tane normal kart yuvası var. Yani burada da yedekli de çalışabilirsiniz aynı zamanda veya atıyorum bir kartın bitti diğerine devam etsin de diyebilirsiniz. Ama X S on ve X T otuzda ise tek kart giriş yeri var. Tek kart giriş yeri olduğu için de tekrardan değiştirmek gerekiyor. Ha, şöyle farklılıkları da var tabii ki, basit farklılıklardan bahsedelim. X T otuzun hem pil hem kart yeri en altta olduğu için ve tripod yeri de şurada olduğu için bunu tripoda taktığınız zaman sonrasında kart veya pil değiştiremiyorsunuz. Tekrardan tripoddan çıkartmanız gerekiyor. X S onda yine alt tarafta ama alt tarafta ama bu sefer tripod koyma yerine birazcık daha ortaya koydukları için tripoddan çıkarmadan kart ve pil değişimi yapabilirsiniz. Zaten makineler yukarı doğru çıktıkça bu şeyi de fark ediyorsunuz. Yine geldiğimiz zaman X T beşte de kartlar yan tarafta zaten hiçbir şekilde hiçbir zorluk yaşamadan kartınızı değiştirebilirsiniz. Pil kısmı da yine burada. Bunda da birazcık aslında şey gibi duruyor. Arada gibi duruyor ama kurtarır gibi düşünüyorum. Biz bunu denememişiz galiba <laughs> ama kurtarır gibi, yani pili de değiştirebilirsiniz gibi düşünüyorum. Aynı şekilde X H iki S'te de zaten yine kart yuvası yan tarafta, alt tarafta da gayet rahat bir şekilde şu alan çok geniş gördüğünüz gibi pili gayet rahat değiştirebilirsiniz. X T beş ve X H iki S'in aynı zamanda pilleri daha farklı, daha büyük pillere sahipler ve daha uzun şekilde çekim size sağlıyorlar. Yani eğer ki siz yeni başlıyorsanız, ben hani atıyorum bir şeyler öğrenmek istiyorum, yapmak istiyorum diyorsanız ve hani çok da zorlamayayım kendimi diyorsanız açıkçası X S on ve yeni çıkan muadili X S yirmi bunlar birazcık daha hani kullanıcı dostu diyebilirim. Birazcık daha ben keyif almak istiyorum, uğraşmak istiyorum diyorsanız X T otuz ve X T otuzun ikinci versiyonunda çıktı. Bunları kullanabilirsiniz ama ben gerçekten çok iyi fotoğraflar çekmek istiyorum. Birçok hedefim var benim, fotoğrafçılıkla ilgili ilerlemek istiyorum. Yarın öbür gün neler olacağını bilemiyorum ama ben bu konuya kendimi adadım diyorsanız X T beş gerçekten sizin için iyi bir seçenek olabilir. Ama ben çalışıyorum, iş yapıyorum, fotoğraf çekiyorum, video çekiyorum, her şeyi yapıyorum falan filan diyorsanız da o zaman X H iki S'in bu yüksek ücretine katlanmak zorundasınız diyorum. Şimdilik anlatacaklarımız yanılmıyorsam bu kadar. Yine hani aklınıza takılan bir soru varsa veya atıyorum sormak istediğiniz şeyler varsa yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu arada biz bu işlem için Fujifilm'den herhangi bir ücret almadık. Ama tabii ki iyi yanları kötü yanları saydık. Reklama giriyorsa reklam diyebiliriz ama kesinlikle bir ücret almadık. Biz Fujifilm ekosisteminde olduğumuz için kendi Fujifilm makinelerimizi aslında anlattık. Ha bu şu da olabilir tabii ki. Bunları atıyorum ki benzer sonuçta makineler diğer markalarda da hani kendinize uyarlayabilirsiniz. İşte Sony'nin daha ufak çaplı olan makinesi daha büyük çaplı makinesinde de aşağı yukarı zaten aynı şeyler vardır veya Canon'un veya Nikon'un. Evet, telefon çaldı. Kim arıyor? Gereksiz biri. Kapatıyoruz. X T otuz dediğim gibi hani en küçüğü, X H iki S en büyüğü. Diğer bütün markalarda da zaten sıralama bu şekilde gidiyordur. Aşağı yukarı hani anlattıklarımı hepsini de siz kendi kafanızda uyarlayabilirsiniz. O zaman görüşmek üzere.